Herkese selam gençler. T Y T Biyoloji yani dokuzuncu sınıf biyoloji, vitaminler, M E B kazanım ve kavrama testi altıya geçiş yapıyoruz arkadaşlar bugün. İlk soruyu çözerek başlayalım. Şimdi ilk soruda bize ne demiş? Bazı özellikleri verildiği gibi olan vitamin çeşidi aşağıdakilerden hangisinde gösterildiğini sormuş bize. İnce bağırsak ve böbreklerden kalsiyum emilimini kolaylaştırır. Kemiklere kalsiyum geçişini sağlayarak kemiklerin güçlenmesini sağlar. Eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlik, yetişkinlerde ise osteomalazi hastalığı görülür. Arkadaşlar bu vitamini nasıl yakalayacağız? Tabii ki de şuradaki özelliklerden bu vitamini çok rahat yakalayabiliriz ne olduğunu arkadaşlar. A vitamini diyor. Zaten A vitamini hücre yenilenmesini sağlayan ve eksikliğinde gece körlüğüne sebep olan bir vitamin çeşidiydi. Başka kaleme geçiş yapalım hemen. B vitamini ise arkadaşlar eksikliğinde kansızlık meydana getiren bir vitamindi. C vitaminine baktığımızda C vitamini eksikliğinde skorbut dediğimiz bir hastalık meydana getirir. D vitamini ise bizim aradığımız vitamin, yani çocuklarda raşitizm meydana getirir ve kemiklerin güçlenmesini sağlar. E vitamini ise arkadaşlar E vitamini geçici kısırlığa neden olur eksikliğinde. Yani cevabımız D vitamini, D seçeneği olmuş oldu gençler. Alttaki soruda e, B vitaminini vermiş, C vitaminini vermiş, K vitaminini vermiş, A vitaminini vermiş ve verilen vitamin çeşitlerinin eksik alınması durumunda belirecek hastalıklarıyla doğru eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde gösterilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar kansızlık. Kansızlığın sebep olduğu eksiklik B vitamini eksikliğidir. Skorbutün eksikliği, e, skorbutün sebep olduğu eksiklik ise C vitamini eksikliğidir arkadaşlar. B, C. Kanın pıhtılaşmaması hastalığı ise K vitamininin eksikliğinde görülür. Gece körlüğü ise A vitamininin eksikliğinde görülür arkadaşlar. B vitaminini zaten bir ile göstermiş, C'yi iki olarak göstermiş, K'yı üç olarak göstermiş, diğerini de dört olarak göstermiş. Yani bizim doğru eşleştirmemizi hemen şöyle bir göz atıyorum. A seçeneğine düşmüş oldu şıkkımız arkadaşlar. Üçüncü soruda ne demiş? Suda çözünen vitaminlerle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar suda çözünen vitamin deyince aklımıza B ve C vitaminleri gelmelidir. Bu vitaminler normal tüm vitaminlerle e, diğer yağda çözünen vitaminlerle ayıran özellik ise yağda çözünen vitaminler depolanabilir iken suda çözünen vitaminler depolanamaz ve eksikliğinin belirtisi hemen ortaya çıkar depolan-, depolanamadığı için. Verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Hücre zarından geçemezler diyor. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Tüm vitaminler hücre zarından geçebilirler. Zorunlu durumlarda enerji verici olarak kullanılır. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Enerji verici olarak kullanılanları karbonhidrat, yağ, protein olarak sınıflandırmıştık. Vücutta depo edilemezler. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. B ve C vitaminleri vücutta depo edilemezler ama yağda çözünen A, D, E, K vitaminleri vücutta depo edilebilir gençler. Cevabımız yalnız üç B seçeneğidir. Dördüncü soruda bir açıklama yapmış bize. Bir paragraf vermiş, okumamızı istiyor. Vitaminler hayvansal organizmalar için esansiyel özellikte olup canlılığın sağlıklı şekilde devam edebilmesi için bu vitaminlerin dışarıdan hazır halde alınması gerekmektedir. Bununla birlikte bazı vitaminler provitamin halde alınarak canlı vücudunda aktifleşir. Buna göre seçeneklerde verilen vitamin çiftlerinden hangisi canlı vücudunda aktifleştirilen vitaminlere örnektir? Arkadaşlar bir bilgi sorusu, açıklamaya gerek yok. A ve D vitaminleri vücuda provitamin olarak alınıp sonradan A ve D vitaminine dönüştürülen vitaminlerdir arkadaşlar. Yani cevabımız C seçeneğidir. Hatta karaciğerin görevlerinde hatırlayacağınız üzere provitamin A'yı A vitaminine dönüştürür diye bir görev vardı gençler. Yani cevabımız C seçeneği A ve D oldu. Beşinci soruda ne demiş? Verilen özellikler incelendiğinde seçeneklerdeki verilen vitaminlerden hangisine değinilmediği gözlenir. Vücut eksik, vücutta eksikliği ilk belirlenen vitamin grubudur. Tabii ki de C vitamini gençler. İnsan kalın bağırsağında yaşayan faydalı bakteriler tarafından sentezlenen vitaminlerden biridir. B ve K vitaminleri sentezlenir. Burada K olmadığına göre B vitamini, C'yi de eleyelim üstteki bulduğumuz için. Eksikliği durumunda kısırlığa neden olabilen bir vitamindir. Bu E vitamindir arkadaşlar. Geçici kısırlığa neden olabilir eksikliğinde. Hücre yenilenmesi, mikroorganizmalara karşı direnç kazanılması ve güneş ışığında korum, korumada görev alan vitamindir. Bu da A vitamindir arkadaşlar. Hücre yenilenmesine, hücre yenilenmesini sağlar ve eksikliğinde gece körlüğü görülebilir arkadaşlar. Hangi vitamine değinilmemiş? D seçeneği D vitamini olmuş oldu gençler.
Vitaminlerle ilgili olarak yağda eriyen vitamin grupları A, D, E, K'dır. Evet, A D E K diye kodladığımız vitaminler yağda erirler. Sıcaklık, metallerle temas, bekletilme gibi unsurlar vitamin yapısını bozar. Evet arkadaşlar, proteinlerle benzerlik gösterir bu özellik bakımından. Hidrolize uğramadan kana karışabilirler. Evet arkadaşlar, vitaminler monomer yapılı maddelerdir. Direkt sindirime uğramadan kana karışabilirler arkadaşlar. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğine düştü gençler. Arka sayfaya geçelim. Evet, geldik arka sayfaya, yedinci soruyla başlayalım. Vitamin bakımından zengin besinler tazeyken tüketilmelidir. Çünkü ısı, ışık, bekletme, metallerle temas gibi faktörler vitaminlerin yapısını bozar. Buna göre vitaminler aşağıdaki besin gruplarından hangisine benzetilebilir? Önceki soruda dediğimiz gibi proteinler de hatırlayacağınız üzere yüksek basınç, yüksek sıcaklık altında denatürasyon geçiriyorlardı. Yani bozulabiliyorlardı arkadaşlar. Yani hangi besin grubuna benzetilebilir demiş. A şıkkı proteinler olmalıydı. Vitaminlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kaynağı genellikle bitkilerdir. Evet, zaten çoğu vitamini bitkilerden alıyoruz. Hatta neredeyse hepsini. Enerji verici olarak kullanılır. Bu yanlış bir ifadedir. Diğerlerini de yine de okuyalım. Sindirilmeden kana geçerler. Evet, çünkü monomerlerdir. Hücre yapısına katılmaz. Evet. Bileşik enzimlerin koenzim bölümünü oluşturur. Evet, cevabımız B seçeneğine düşmüş oldu gençler. Bir kişinin gün içerisinde dışarıdan aldığı X, Y ve Z vitaminlerinin oranı aşağıdaki gibiymiş. Bu vitaminlerle ilgili olarak X'in fazlası karaciğerde depolanmıştır. Yani ben buna A, D, E, K vitaminlerinden biri diyebilirim çünkü depolanıyor. Y'nin eksikliği geç ortaya çıkmıştır. Depolanan vitamin demek ki A, D, E, K. Eğer bir vitamin depolanamazsa eksikliği çabuk ortaya çıkardı. Z'ye idrarda rastlandıysa bu B veya C vitamindir gençler. Buna göre bakalım. Aşağıdakilerden hangisi söylenmez diye sormuş buna göre. X yağda, evet. Y ve Z suda çözünen vitamindir. Bunu söyleyemem. Çünkü Y yağda çözünen bir vitamindir gençler. Y karaciğerde depolanabilir. Evet, o da A, D, E, K vitamini. O yüzden karaciğerde depolanabilir. Z turunçgillerde bulunabilir. Evet, C vitamini ise B vitamini ise zaten C vitamininin çoğunu turunçgillerden alıyoruz. Bu da doğru bir ifadedir. Yani bizim cevabımız söylenemez olan yalnız bir A seçeneğine düşmüş oldu arkadaşlar. onuncu soru.
Vücudumuzda bulunan mineraller için verilen özelliklerden hangileri vitaminler içinde geçerlidir diye sormuş. Ortak yönlerine bakacağız. Bakalım ortak yönleri nelermiş? Mineraller ve vitaminlerin ortak yönleri arkadaşlar burada olan hazır olarak alınma ve düzenleyici rol oynamadır gençler. Yapıya katılma bunlar arasındaki ortak özellik değildir ve inorganik olma bunlar arasındaki ortak özellik değildir. Vitaminler organik moleküllerdir arkadaşlar. Çünkü hayvan sentezleyemeyebilir ama bitki bunları sentezleyebiliyor gençler. Cevabımız bir ve üç B seçeneğidir. O yüzden arkadaşlar. on birinci soruda bize bir tablo vermiş. Yorumlamamızı istiyor. Şöyle altı aldım. Buna göre tablo incelendiğinde aşağıda verilen sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Vitamin bulunduğu besin alınma nedeni eksikliğinde oluşan durum vermiş. A vitamin çocukların büyümesinde etkilidir. Bakalım A vitaminine. Büyümede düzensizlik görülüyormuş eksikliğinde. Yani büyümede etkili olduğunu söyleyebiliriz. C vitamini bitkisel kaynaklı besinlerde bulunur. C vitaminine bakıyoruz. Taze meyve ve sebzelerde bulunurmuş. Yani bitkisel kaynaklı besinlerde bulunur. D vitamini hayvansal kaynaklı besinlerde bulunur. D'ye bakıyorum. Süt ve tereyağı hayvansal kaynaklı besinlerdir. O yüzden buna da ulaşılabilir. A vitamini eksikliği C vitamini eksikliği ile giderilebilir. Zaten tabloya bakmama bile gerek yok. Bir vitaminin eksikliği diğer vitaminle giderilemez gençler. D vitamini kemik gelişiminde etkilidir demiş zaten. Kemiklerde kalsiyum emilimi kemiklerin yumuşamasına neden olur eksikliğinde de. Buna da ulaşılabilir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. on ikide kolay bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi suda çözünen vitaminlerdir demiş. Suda çözünen vitaminler neydi? B ve C'ydi. Hangisi var? C vitamini var. Cevap C şıkkı C vitamini olmuş oldu arkadaşlar. Böylelikle M E B kazanım kavrama testi altıyı da vitaminler konusuyla bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.